Hercai yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda, Miran ve Reyyan duygusal bir yakınlaşma yaşar. Lütfen abone olunuz, beğeni yapınız. Miran Reyyan'a romantik sözler söylerken Reyyan da utanarak ona karşılık verir. Çift mutlu anlar yaşarken Dilşah Reyyan'ı duvara yaslar ve tam tokat atacakken Miran öfkeyle duruma engel olur. İşte Hercai 60. bölüm fragmanı. Reyyan ve Miran'ın birbirlerine olan kırgınlıkları sona ermiş, aşkları her zamankinden de kuvvetli devam etmektedir. Öyle ki Miran, Reyyan'ın isteğiyle Azize'ye bir şans vermeye karar verir. Ancak ondan bir isteği olacaktır. Öte yandan çiftlikte duyulan silah sesi Hazar ve Nasuh'un çiftlik evine koşmalarına neden olur. Karşısında gördüğü manzara Hazar'ı şoke edecektir. Yaren'in verdiği haber onu öldürmeye kararlı olan Füsun'u durdurur. Dilşah, Azra'yı kaybetme korkusuyla yanlış adımlar atmaktadır.